Cennet ve cehennem hemen her inanç sisteminde insanın ölümden sonra dünyadaki yaşamının iyi veya kötü karşılığı olarak gideceği yerler olarak tanımlanmıştır. Cennet ve cehennemin tek tanrılı dinler ve öncesi toplumlarda farklı inanış ve isimlerde değişik tasvirleri mevcut. İşte bunlardan bazıları. Amerikan Kızılderili kabilelerinde cennet kavramı ortaktır. Ölümden sonra Vakui denilen cennet benzeri bir yere gidileceğine inanılır. Ancak burası sadece Kızılderililerin cennetidir. Kişi öldükten sonra 4-5 gün süren bir yürüyüşe çıkar ve üzerinde köprü olan bir nehre ulaşır. İyi bir insansa bu köprüden geçerek Vakui'ye olan yolculuğuna devam eder. Eğer kötü biri ise o köprüden düşer ve balık olur. Yani Kızılderililerde bir cehennem inancı yoktur. Vakui, dost ve düşmanın kardeşçe yaşadığı, dansların, her türlü yemeklerin, atalarının ve mutluluğun olduğu bir yerdir. Sümer inancında ölülerin gittiği dünya tektir ve buradan dönüş yoktur. Kur denilen bu dünyada tanrılar, yüce kişiler ve tüm ölüler bir arada yaşar. Kurda süresini doldurmuş kişiler Dilmun adındaki Tanrılar Bahçesi olarak bilinen bir yere geçerler. Dilmun, alabildiğine çayırların ve meyve ağaçlarının bulunduğu, su ve bilgelik tanrısı Enki'nin yarattığı son derece muhteşem bir yerdir. Ve ancak kurda zamanını dolduranlar bu yere gelebilme hakkını kazanabiliyordu. Eski Mısır'da ölen kişi Tanrı Osiris başkanlığında bir mahkemede yargılanır, yaptığı iyilik veya kötülüklerin ağır basmasına göre Anu ya da Amenti'ye gönderilirdi. Anu, insanların tanrılarla birlikte oturup yemek yiyebildikleri, kadınların erkek, erkeklerin de kadına sahip olabildiği sonsuz mutluluk ülkesiydi. Ancak kişinin kötülükleri ağır basıyorsa Osiris tarafından Amenti'ye gönderilirdi. Amenti, türlü acılar ve işkenceler olan bir yeraltı dünyasıydı. Azteklerde cennet kavramı tanrı katı olarak geçmektedir. Azteklerin savaşçı ve vahşi ruhu ile alakalı olarak kurban törenlerinde öldürülen adaklar ve savaşlar esnasında ölenlerin güneş ve savaş tanrısının yanına gittiğine inanılırdı. Cehennem ise yerin altı olarak ifade edilirdi. Burası yaşlılık, hastalık gibi doğal yollardan ölen insanların gittiği bir yerdi. Böyle olduğu için herhangi bir ceza çekme kavramı bulunmamaktaydı. Eski Türk inancına göre beden öldükten sonra ruhun ölümsüzlüğüne inanılırdı. İyi ruhlar göklerin üzerinde gök tanrıya yakın ve aydınlık bir yer olan uçmağa gidecek ve orada dünyadaki iyi halleri gibi yaşayacaklardı. Cehennem tasviri olarak ise Tamu kelimesi kullanılmaktaydı. Bu dünyada fenalıklar yapanlar yer altında olan Tamu'a gidecek ve orada yaptıklarının cezasını çekeceklerdi. Eski Roma inancında ölüler dünyasının ismi Orkus olarak geçiyordu. Aynı zamanda Orkus, ölüler dünyasının tanrısının da ismiydi. Ölenler ilk başta Orkus'a gider, yargılanma sonrası dinin gereklerini yerine getiren ve iyi bir insan olanlar bir bahçeye götürülerek sonsuza dek huzur içinde yaşarlar. Dinin gereklerini yerine getirmeyen ve kötü insanlar ise Orkus'un karanlığında kemik ve hayalet olarak huzur bulamadan hapsolurlardı.
Eski Yunan inancında ölenler öncelikle Hades'in evine gönderilir, oranın bekçisi üç başlı köpek Kerberos eşliğinde kapatılır ve bir daha o kapıdan çıkamazlardı. Yeraltı tanrısı Hades'in başkanlığını yaptığı yargılama sonucu suçlu bulunurlarsa Tartaros'a atılır, suçsuz görülürlerse Elysium bahçesine gönderilirlerdi. Burası rengarenk çiçeklerle, nehirlerle bezeli, insanların huzur içinde sonsuz yaşam sürdüğü bir bahçeydi. Öte yandan Tartaros çukuruna atılanlar bir nevi öç alma tanrıçası olan Erinisler tarafından cezalandırılır ve sonsuz acı çekerlerdi. Zerdüşt inancına göre öldükten sonra kişi yüce tanrı ve iyiliğin temsilcisi olan Ahura Mazda huzurunda yargılanır ve Çinvat Peratu yani karşılık köprüsünden geçerler. Eğer kişi iyi ise Çinvat Peratu'dan kolayca geçer. Köprünün sonunda ölen kişiyi güzel bir kız karşılar ve Ahura Mazda'nın diyarının güzelliklerini gösterir. Burada Ahura Mazda ile birlikte yaşanır, çalışılmaz ve ihtiyarlanmaz. Herkes 40 yaşında gibi görünür. Kişi kötü ise bu köprüden geçemez ve karanlıklar diyarına, kötülüğün temsilcisi Ehirmen'in yanına düşer. Ölüm sonrası sonsuzluk inancının hakim olduğu inanç sistemlerinden biri de Hinduizm. Hinduizm inancında ölen kişinin ateşten bir çemberden geçeceğine ve bu çemberden geçen kişinin günahkar ise yanarak alt dünyaya gideceğine ve burada günahlarının karşılığı olan cezası bitinceye kadar çeşitli işkenceler çekeceğine inanılır. Eğer günahkar olmayan biri ise bu çember sonrası kişinin karşısına iki yol çıkmaktadır. Bu yollardan birisi Hindu inancının yaratılış tanrısı olan Brahma'ya çıkar. Diğeri ise Nandana'ya çıkan yoldur. Nandana, iyi insanların dünyadaki iyiliklerinin karşılığını alana kadar belirli bir süre kalacakları yerdir. Budizm'de kalıcı bir cennet ya da cehennem kavramı mevcut değildir. Tavatimsa denilen geçici bir ikamet mekanı vardır. Ölen kişiler Tavatimsa'da derecelerine göre geçici olarak ikamet ederler. Nirvana'ya ulaşma ile ilgili ilim ve irfan sahipleri Tavatimsa'nın en üst derecelerine kadar varabilir. Ancak hiçbir ruh Tavatimsa'da kalıcı ikamet edemez. Oradaki süresini tamamladıktan sonra farklı bir kimlik ve özellikle başka bir bedende yeniden dünyaya döner. Budizm'de ayrıca bir cehennem kavramı da yoktur. İnsanların Tavatimsa'da kalış ve oranın nimetlerinden yararlanma süreleri iyilik ve kötülük derecelerine göre değişkendir. Şintoizm'de cennet ve cehennem kavramı yoktur. Ölülerin ruhlarının kami yani kutsal güç haline gelerek yaşayanların arasında dolaştığına, çocuklarıyla torunlarının sevinçlerine, kederlerine ortaklık ettiklerine, onlara göz kulak olduklarına inanılır. Onlar ölerek bir takım doğaüstü güçlere sahip olmuşlardır. Şinto yazılı metinlerine göre ölülerin rahatı, yaşayanların onlara iyi bakmaları, sundukları yiyecekler, mezarlarına koydukları sunumlar sayesinde olur. Ölülere iyi davrananlar mutlu, kötü davrananlar ise mutsuz olurlar. Eğer ölülere gerekli saygı gösterilmez, sık sık sunumlarda bulunulmaz, armağanlar alınmazsa ölülerin bunun intikamını alacaklarına inanırlar.
Musevilikte ölüm, öteki dünya, cennet ve cehennem gibi ahiret anlayışına ilişkin konular Yahudilerin kutsal kitabı olan Tevrat'ta ele alınmaz. Günümüz Yahudi yorumcularının bir bölümü Tevrat'ta ölüm sonrası ve öte dünya konusunda fazlaca bir açıklama bulunmamasını, Musevi inanç disiplininin insanların bu gezegen üstündeki yaşamlarını merkeze alması ve bu dünyadaki gereksinimlerini karşılamayı hedeflemiş olmasıyla izah eder. Yahudilikte cennet karşılığı Gan Eden diye bir tanım varsa da günümüz anlamındaki cennetten daha ziyade gelecekteki ebediyet tanımıyla karşılanmaktadır. Hristiyanlık inancına göre cennet, Tanrı'nın yüce sevgisinin doya doya yaşanacağı gerçek dünyadır. Bu inanca göre cennet sonsuz yaşamın, sevginin, saf ve gerçek ışığın bulunacağı kutsal ve kutlu bir yerdir. Ölüler cennete yeni ve göksel bedenlerle kabul edilecekler ve bu bedenler acı, açlık, susuzluk, yalnızlık, keder, ölüm, hastalık, uykusuzluk gibi dünyevi ve bedensel zayıflıklardan tamamen ve kesinlikle özgür ve muaf olacaktır. Yani cennette aslında herkes melekler gibi saf, temiz, parlak ve özgür olacak. Cennette herkes birbirinin kardeşi olacak. Kimse kimsenin büyüğü ya da küçüğü olmayacak. Herkes eşit ve bir olacaktır. Bir zamanlar dünyadaki aile ve akrabalık bağları cennette söz konusu bile olmayacaktır. Cehennem ise bu tasvir edilen ebedi yaşam dışında kalan ruhların yok olacaklarının kabul edildiği yerdir. Bu ruhlar için cehennem bir daha dirilememecesine bir yok olma halidir. İslamiyet'te cennet, kutsal kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'de çok yönlü olarak tarif edilen ve hakkında detaylı bilgiler verilen bir yerdir. Müslümanlar için cennet, çeşitli nimetlerle bezenmiş olan ve müminlerin ebedi olarak kalacakları ahiret yurdudur. Bu durum diğer dinlerdeki ahiret tasvirlerine göre oldukça canlı tasvir edilmiştir. Cennet sonsuz bir hayatın yaşanacağı yerdir. Cennetin Arapçadaki anlamlarından biri de bahçedir. Bu bahçede ikamet eden kişiler ölümsüz olacak, mutlu, acıdan, üzüntüden, korkudan ve utançtan uzak, her dileği yerine gelen kişiler olacaklardır. Ayrıca cennette yaşayan herkes aynı yaşa ve aynı özelliklere sahip olacaklardır. Kur'an-ı Kerim'de yer alan cennetle ilgili yüksek bahçeler, gölgeli vadiler, zencefil kokulu pınarlar, su, süt, bal nehirleri, tüm meyvelere sahip olan dikensiz ağaç tasvirleriyle cennette barınmanın güzel olacağına işaret edilmektedir. Buranın genişliği gökler ve yer kadardır. Cennete gitmek isteyenler iman edip doğru ve makbul işleri yapmak zorundadır. Mahşer günü yapılacak yargılamadan sonra iyi amel bakımından tartıları ağır gelenler cennete, hafif gelenler cehenneme gönderilecektir. İslamiyet'e göre cennet de cehennem de ebedidir. Cehennem kavurucu bir ateşle tasvir edilmektedir. Burada ateş insanın derisini kavurmakta, içine işlemekte, sürekli acı ve ıstırap vermekte ancak öldürmemektedir. Cehennemdeki kişilere yiyecek ve içecek olarak da kaynar su ve irim verilmektedir. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.